Kazanamayız. Ama e, ama bazen bazen belli hisseleri maalesef ki yaşıyorsunuz siz de, e, bu tarz dönemleri yeni mal boşaltabilmek için insanlar ya da spekler ya da kişiler, tahtacılar kullanıyorlar. Yani o adam da momentumu olan tahtada pozisyon alabilmek için elindeki belli kağıdı boşaltmak zorunda. Elindeki belli bir kağıdı boşaltabilmesi için de kağıtta momentumu göstermek zorunda. Momentumu göstermek için demek de göstermek demek de o kağıtta bir hareket yaratmak demek. Yani sen yeni bir alıcıyı çekebilmek için piyasada bir kağıdı hareketlendirmek zorundasın. Çünkü düşen kağıtta alıcıyı çekmek çok zor. Ama yükseliş trendine girdi mantığıyla bir kağıdı eğer siz çalıştıracak olursanız buna atlayan bizim yani sazan dediğimiz bir sürü arkadaşımız var. Bu mallar zaten böyle boşaltılıyor ki geçmiş dönemdeki uyarıların bir tanesi de aslında buydu. O yüzden bilançosu kötü gelen, beklentileri olmayan kağıtlarda siz agresif eğer yükseltiler, yükselişler <clears throat> görüyorsanız değerli arkadaşlar, işte onlara şöyle bir bakmak lazım, bir durmak lazım. Ama belli kağıtlar da geleceği var olan ama zamanı olmayan, yani gelecekte yüksek beklentiler saklayan ama şu anda zamanı olmayan birçok kağıtta kendi içinde belli kademelerde belli yükseltilere gelmek zorunda. Yani momentuma uymak zorunda. Ama bu her gün yüzde dokuz, yüzde dokuz gidenlerden bahsetmiyorum. Yani, yani yüzde iki gider, yüzde bir düşer, yüzde dört gider, yüzde üç düşer. Yani bu tahtalardan en basitini söyleyeyim size ben. Eğer gerçekten bir tahta görmek istiyorsanız ya da bakmak istiyorsanız reel olarak Aksen Enerji. Tahtaya bakarsanız ne demek istediğimi görürsünüz. O yüzden evet trendler yukarı döndüğü gibi görünüyor ama söylediğim yani bunun üzerinde kapanışlar yapmalı ve bu kapanışlar işlem hacmiyle gerçekleşmeli dediğim hisseler eğer oralarda kapanış yapar ve işlem hacmiyle bu iş desteklenirse işte o zaman ben derim ki evet yükseliş trendi bu kağıtlarda başladı. Aksi takdirde bizim o ölü kedi dediğimiz sıçrayış bu kağıtlarda da arkadaşlar muhtemelen devam edecek diye düşünüyorum. Özellikle yükselişler dediğim gibi belli insanlar tarafından mal boşaltılmak için e, kullanılacak. Buna dikkat etmek lazım. Yani sazan gibi her e, gördüğünüz yüzde beş, yüzde dokuz yapan kağıda atlamanın zamanı değil. Çünkü piyasada öyle bir para yok değerli arkadaşlar. O paralar şu an için güncelde takip ettiğimiz belli hisselerin içerisinde mevcut ki oralara kayıyorlar. Yani yabancılar, Bankof bile birçok tahtada satıcı kademesinde ama bakıyorsunuz piyasadaki momentumu yaratan tahtalarda alıcı kademesinde yer alıyor. Bundan dolayı diyorum yükseliş trendi başladı mı? Kesinlikle başladı ama yükseliş trendini destekleyecek bir para piyasada maalesef halen yok. Bu kadar yüksek faizle de hiç kimse gelir gidip kredi kullanıp mal almaz değerli arkadaşlar. Unutmayın bunu. Yani kredili bir e, malın maliyeti aylık neredeyse yüzde yedi buçuğa falan tekabül ediyor. Yüzde yedi buçuk demek senin bir kağıtta ana paçalda aylık yüzde yedi kazanman demek anlamına geliyor. Bu sadece maliyetini kurtarır. Peki e, kar dediğin enflasyon bağlamında eğer yüzde dört artı bir getirim varsa örnek atıyorum. Senin bir kağıtta ben para kazandım diyebilmen için kredi kullanıp mala girip para kazandım diyebilmen için minimumda yüzde on kazanman lazım. Minimumda yüzde on kazanman lazım. Hiçbir tahtada da yüzde on kazanma ihtimalin bir ayda yok. Yani öyle çok zor yani. Denk getirmen lazım. O da